Wonderful wonderful diye mahvettin bizi zaten. Sen karışma abicim.
Gelemez aşk bu bendeki, kör olası yaktı.
I wanna be a goon.
Just for you.
세상을 줬네.
Just for you.
전부 바꿨어.
Just for you.
나를 너무
Who are you? Gider ellerimi hep, canımı yakar beni severek. Öyle bir bakar gözlerime, aklımı yıkan hislerime.
Yeniden sen diye deliremem.
Bana hak ver ya da al deş beni. Yanındakine ben kardeş dedim. Ben beni çıkarıyorum o dip kuyu.
Desenize çok eğleneceğiz ya.
Yalnız bunda gerçek mermi değil, boya atıyorsun. Yanlış anlaşılma olmasın.
Ay, ay, aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle. Her şeyim parlıyor, aynen öyle.
Nedenler burada, kudret artır nurdan, hürmet vardır burada. Kuzeyde çakan güneş, güneyde parlar. Türküdü elim benim, mala boğazımda.
Önden çıkma vakti galiba ha?
You know I wanna roll with a geezer. You see me on the lifestyle street,
Pardon da siz nasıl koleje gidiyorsunuz? Yani bildiğim kadarıyla maddi durumumuz çok parlak değil.
Akli durumumuz çok iyi.
Patlar tüm kapılar. İçinizde canınızın korkusu var.